Asena'nın kalçaları çok çirkin, düz yayvan tahta gibi. Bir dakika kapatabilir miyiz?
Maç 7-0 iken Ersin Düzen Tahiti kalecisi için çok kritik iki kurtarış yaptı dedi. Lan kritiği mi kaldı dağılmış. <laughs> Bu güzelmiş. Harika.
Günaydın. Sizce de hava tam Mabel Matiz dövmelik değil mi? <laughs> Bence de öyle.
Merhaba, günü güzel geçen mutlu insanlar. Ömür Gedik hala şarkı söylüyor, bilin istedim.
Yıllar geçti, Pascal Nouma'nın Türkçesi AB'den London öteye geldi mi diye. Ama bir şey söyleyeceğim. Anlamadım. Küfür çok kötü ya. Evet. Ben sevmiyorum küfür. Ben my biggest küfür I know, I want to tell you, it's ben de çok seni seviyorum. This is the best one. Believe me.
Nasıl atarlı bir insandır? Yani bayağı atarlı ne demek? Hani böyle kolay sinirlenen falan mı? Bunu diyen insan cahildir. <laughs> O yüzden beni zaten AB grubu izliyor. Yani Z'ysen bana yazı yazma.